Yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesis amaçlı
Bolu İl Genel Meclisi'nde alınan karara göre Turizm ve Termal Komisyonu ile Tarım, Orman ve Hayvancılık Komisyonu oy çokluğuyla yeni iki komisyon olarak kabul edildi.
kırk dört on dört otuz dört çift sıfır çift sıfır sıfır bir otuz dokuz.
Bolu Merkez ve diğer ilçe köyleri ile alakalı önemli kararların Ekrem Çetinkaya Başkanlığında devam eden İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantılarında meclisin son oturumunda Bolu'nun geleceği için oldukça önemli olan iki komisyon daha kurulması kararlaştırıldı.
İnşallah e, mecliste şu anda takdir ederse bu komisyonlar verimli çalışacağına inanıyorum ben de.
AK Parti adına Erhan Çiftçi, C H P adına Erhan Beykoz ve M H P adına Salih Acar imzasıyla yeni önerge sunuldu.
Biz ilimizin gele- geleceğinde gelişme alanı olarak e, turizmin ve tarımın önemli olduğunu düşünüyoruz. Turizmde özellikle farkındaysanız imar değişikliği olarak e, meclisimize gelen konularda daha çok turizm tesis alanları var. Bunların e, uygunluğu, e, o köyün yapısına, sosyal durumuna uygunluğunu vesairesini incelemek için böyle bir komisyona ihtiyaç duyuluyor. Yine tarım ve orman konusunda da e, alternatif tarım ürünlerinin e, buğday ve arpaya sıkışmış olan köylerimizde alternatif tarım ürünlerinin neler, neler olabileceği, bunların araştırılması ile ilgili. Ya, ha, halihazırda ormanlarımızda mesela bazı yerlerde uygulamalar var. İşte salep yetiştiriciliği, mantar yetiştiriciliği gibi alternatif olarak ormandan elde edilecek ürünlerin araştırılması gibi konularda sürekli bizim bu komisyonlara ihtiyacımız var. E, grubumuz adına ben önergemizin gündeme alınarak e, işleme konulmasını arz ederim.
Oy birliğiyle Turizm ve Termal Komisyonu'na Mustafa Nuri Gürsoy, İsmail Uysal, Metin Doğangün, Hüseyin Yıkılmaz ve İlyas Maraba, Tarım, Orman ve Hayvancılık Komisyonu'na Zerrin Yavuz Açıkalın, İsmail Akman, Ayhan İşbilen, Ersan Mamur ve Mehmet Karacakaya seçildi.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Yeni komisyonlarda yer alacak İl Genel Meclis üyeleri Bolu'nun geleceğine yön verecek çalışmalara imza atacak.
Onuncu maddesinin c bendi uyarınca onanmasını meclisimizin takdirlerine.